Merhabalar. Koç Sistem Ar-Ge İş Geliştirme Yöneticisiyim. Bu benim katıldığım ikinci hackathon. Hackathonlar her seferinde bir öteye taşımaya adresleyen çalışmalardır. Bu çalışmada da özellikle fikirlerinizin, açık fikirlerinizin paylaşılması, bu fikirlerden güzel projelerin ortaya konduğunu görmek açıkçası bizi çok heyecanlandırdı. Projelerin her biri birbirinden güzeldi. Çok güzel konulara değindiniz. Tabii tasarruf çok geniş kapsamlı. Gene sunum yapan arkadaşların değindiği gibi tasarrufu teknolojiyi değiştirerek veya davranışları değiştirerek yönlendirmek mümkün. Burada her ikisini bütünsel olarak işleyen projeler gördük. Sosyal medya ağırlıklı olanları gördük. Hepsine tek tek değinmek isterim ama zamanımızı verimli kullanmak adına sadece öne çıkan ve ticarileşebileceğini öngördüğüm birkaç proje ve diğerlerine değinmek istiyorum. WeConnect projesi çok güzel bir proje. Özellikle operatörlerle görüşerek bunu ticari boyuta çok rahatlıkla getirebilirsiniz. Burada iletişim protokolü açısından baktığınızda iBeacon'lar, yani Wi-Fi version 4.0'ı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hacklenme gibi bir problem yok. iBeacon mantığıyla kullanırsanız başarılı olacağınıza inanıyorum. Gene Arçelik Sarnıç projesinde de carbon footprint konusunu daha ağırlıklı olarak işlerseniz burada işin maliyet boyutunu da kullanıcıya yansıtabilirseniz, burada kullanıcınız almış olduğu suyun metreküp baremlerinde farklı range'ler kullanıldığı için bu ister istemez son kullanıcıyı bu tip bir yapının içerisinde yer almaya yönlendirecektir. Suizi projesi. Suizi projesinin yaklaşımı çok enteresan. Bir ürün satmaktansa ürün ve ürünün üzerine bir hizmetin çözüm olarak getirildiği bir yaklaşım. Bu Service Level Agreement'larla son kullanıcıya giden yolda enteresan bir business açabilir. İnovasyonda en temel özelliği yenilikçiliğin yanı sıra aynı zamanda işin business boyutunun da olmasıdır. Başarılı olacağını düşündüğüm projelerden bir tanesi. Gene Takım 8 ve Simurg'un özellikle grafen esaslı filmlerin kullanıldığı yapıları adreslediği verimlilik yapısı ve gene Solar Park projesinin anlamlı bir boyuta geleceğini düşünüyorum. Hepinize vermiş olduğunuz emekler için çok teşekkür ederim.